Türkiye'deki banka hesapların bilgileri Avrupa ülkelerine, Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa fark etmez, aktarılıyor mu? Bunun cevabı çok net. Evet. Türkiye ile banka hesaplarına ilişkin otomatik bilgi paylaşımı 2021 yılında başlatıldı ve her sene düzenli olarak devam ediyor. Bu demektir ki Türkiye'deki banka hesapları otomatik yaşadığınız ülkeye talep olmadan aktarılıyor. Banka hesaplarınızdaki bütün bilgiler, banka hesaplarınızın bütün içerikleri buraya gönderiliyor. Yani faiz getirisi, fon getirisi ya da kira getirisi, bu bilgiler otomatik olarak yaşadığınız ülkede hiçbir talep bulunmadan bu bilgiler buraya aktarılıyor. Şimdi gurbetçiler arasında böyle bir söylenti var. İşte Türkiye'deki bankaya Türkiye'deki adresini verirsen bu durumda Almanya'ya ya da yaşadığınız ülkeye banka bilgi hesapları aktarılmıyor. Bu doğru değil. Merkez ikamet neresi ise oraya aktarılıyor. Hauptwohnsitz. Yani yaşam merkeziniz Almanya ise o zaman orası Hauptwohnsitz olarak kabul edilir.